Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Şimdi birinci ünitemizin ikinci bölümünü bitirdik konusunu ve bunun bilgilerimiz pekişsin diye sorularını çözeceğiz. Öncesinde soruları kendiniz çözüyorsunuz. Geçen hafta yaptığım gibi hatalar yapmıyorsunuz. İyice okuyorsunuz, iyice soruları anlayarak çözüyorsunuz ve sonrasında bunu çözüm videosu olarak izliyorsunuz diyorum ve ilk sorumdan başlıyorum. Gibi kazanımlardan hangilerini sağladığına ulaşılabilir? Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenciyken tarih derslerine ilgi duymaya başlamıştı. Tarihe ilgi, tarihe ilgi duymasında tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in de etkisi olmuştur demiş. Buna göre Must- Mustafa Kemal değil, Manastır Askeri İdadisi'nin Mustafa Kemal'e dış politikada tecrübe kazandırma. Kazandırmış mı? Hayır. Biz bunu nerede kazandığını biliyoruz? Sofya'da. Geç. Bir olanları ele. Askeri rütbesinin yükselmesini sağlama. Bir rütbeden bahsediyor mu? Yok. Geç. İkiye ele. Milliyetçilik duygusunu geliştirme. Evet, tarihle birlikte milliyetçilik duygusunun da geliştiğini söylemiştik diyoruz. O yüzden cevabımız Bolu. Kolay soru. Geç. Yalnızca verilen bilgilere bakılarak Selanik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mustafa Kemal'in doğduğu ve bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar kaldığı Selanik, Osmanlı Devleti'nin değişik ırka ve dine mensup Osmanlı halklarının yaşadığı bir şehirdi. Bir liman şehri olan Selanik, Avrupa ve İstanbul'u birbirine bağlayan demir yollarına sahipti. Şehrin bu özelliği Avrupa'da meydana gelen yeniliklerin ve olayların takip etmesi, edilmesini kolaylaştırıyor. Fakat siyasi olarak bölgeyi zor durumda bırakıyordu demiş. Yalnızca verilen bilgilere bakılarak Selanik'le ilgili aşağıda hangisi söylenemez diyor. Farklı kültürler bir arada yaşamaktadır. Söylüyor zaten. Batıdan gelen fikir akımlarına açıktır. Ne diyor? Kolaylaştırıyor diyor. Bu da var. Canlı bir ticari hayata sahiptir. Zaten liman kenti ve demir yoluna sahip. Evet. Mustafa Kemal'in askeri yeteneklerinin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir diyor. Askeri yetenek değil de daha çok sosyal yetenek diyebilir miyiz? Evet. O yüzden cevabımız Denizli. Üçüncü soru. Alanların hangilerinden etkilendiği söylenebilir? Mustafa Kemal Sofya'da, e, Sofya'daki görevi sırasında yabancı diplomatlar ile yakın ilişkiler kurarak fikir alışverişinde bulundu. Bulgaristan'daki Türk azınlığının sorunları ile ilgilenerek çözüm yolları üretti. Bulgaristan parlamentosunun çalışmalarını inceledi.
Buna göre Mustafa Kemal Sofya'daki görev sırasında hangilerinden etkilendiği söylenebilir diyor. Şimdi diplomasi. Ne var? Zaten Sofya'da ne olarak görev yapmıştı? Ateşe militer. Ateşe militer neydi? Diplomat. E, diplomasi olarak e, etkilenmiş midir? Evet. Zaten yabancı diplomatlarla da buluşmuş. E, diplomasi olarak ilerledik. Bir olmayanları eledim. Yayılmacılık. Herhangi bir yayılmacılıkla ilgili bir şey var mı burada? Yok. O zaman ikiyi eledim. Cevabım çıktı mı zaten? Çıktı. Demokrasi diyor. Parlamento varsa ne vardır? Demokrasi vardır diyoruz. O yüzden cevap Bolu. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? bin dokuz yüz on bir yılında İtalyan Osmanlı Devleti'ne ait olan Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını işgal etmesi ve devletin imkansızlıklar yüzünden yardım edememesi üzerine Mustafa Kemal ve arkadaşları gönüllü olarak bölgeye gitmişlerdir. Mustafa Kemal Şerif adı takma adıyla gazeteci kılığında işgal edilen bölgeye ulaşmıştır. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını elde ettiği bu savaşta yerli halkı düşmana karşı çok iyi bir şekilde örgütlemiştir. Fakat Balkan Savaşı'nın patlak vermesi, İtalyanların boğazları ve adayı işgal tehdidi Osmanlı Devleti'nin barış istemesine neden olmuştur demiş. Bu hangisine ulaşılamaz? Trablusgarp Savaşı'na Osmanlı Devleti askeri birliklerini gönderememiştir. Evet. Mustafa Kemal'in vatan sevgisi ve teşkilatçılık özellikleri Trablusgarp, Trablusgarp Savaşı'nda görülmüştür. Evet. Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in üstün gayretleri sonucu Osmanlı'nın üstünlüğü ile sonuçlanmıştır diyor. Burada zaten bir zaferden bahsediyor mu? Hayır. Balkan Savaşları'ndan dolayı buraya bırakıp gittiğini söylüyor mu? Evet. E zaten biz biliyoruz Uşi Antlaşması'yla Kuzey Afrika'daki son toprağımız olarak Trablusgarp'ı kaybettiğimizi. Evet. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. Bakalım e, Deniz'de ne demiş? Trablusgarp Savaşı'nın bitmesinde farklı siyasal olayların ortaya çıkması neden olmuştur? Bu da nedir? Balkan Savaşı.
Üç.
Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza geliyoruz. Mustafa Kemal ilk askeri görev yeri olan Şam'a gitmeden önce yakın arkadaşlarına dava yıkılmak üzere bulunan bir imparatorluktan önce bir Türk devleti çıkarmaktır demiş. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili olarak yargılarının hangisine ulaşılamaz diyor. Ee, ne demiş? Bağımsız yeni bir devletin kurulmasını amaçla, amaçlamaktadır. Evet, Türk devleti çıkarmak istiyor. Bire ulaşırız. Bir olmayanları eleyince zaten cevabım çıktı. Arkadaşlarının siyasetle uğraşmasını istemektedir. Evet, ay hayır, ulaşamayız. Böyle bir şey isteği yok. Ee, ülke yönetiminden memnun olduğunu belirtmektedir. Hayır, memnun olsaydı yıkılıyor, yeni Türk devleti kuralım demezdi. iki ile üçe ulaşamam diyorum ve geçiyorum altıncı soruya. Diyagramda verilenler dikkate alındığında soru işareti konulan yere Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinin hangisi yazılmalıdır? Ne demiş? Mustafa Kemal askeri idarede Ömer Naci sayesinde edebiyata ve hitabete ilgi duydu.
Az çok anladık bence. Askeri idade Mustafa Kemal'in sevdiği derslerden biri de tarihti. Tarih sevgisi hayatının sonuna kadar artarak devam etti. Edebiyat diyor. İğrenç yazım. E tarih diyor. Tarih. Heh. Mustafa Kemal'in matematiğe olan ilgisinin en güzel örneği sonraki yıllarda yazmış olduğu geometri kitabıdır diyor. E burada da matematikten bahsediyor. Biz ne demiştik? Farklı şeylerle uğraşıyorsa bu Mustafa Kemal neyini gösterir? Çok yönlülüğünü gösterir demiştik. Evet, yedinci soru. Yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Suriye cephesindeki yedinci Ordu'nun komutanı olarak başarılı bir savunma yaptı. Bu cephedeki Alman General Fritz'in topraklarına kadar gelen İngiliz güçlerine saldırma yanlısıydı. Fakat Mustafa Kemal bu karara karşı çıktı çünkü cephe geniş bir alana sahipti. Buna karşılık Türk ordusunun silah ve asker sayısı yetersizdi. Mustafa Kemal Türk ordusunun kuzeye çekilmesini istiyordu. Mustafa Kemal'in Anadolu'da belirlediği çekilme sınırları daha sonra kabul edilecek olan misak-ı milli sınırlarına temel oldu demiş. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın bütün kararları uygulanmış mıdır? Hayır. Bir yok. Bire ulaşamam. Bir olanları eledim. Mustafa Kemal sorunlara gerçekçi çözüm önerileri sunmuş mudur? Evet, diyor ki asker ve silah sayım yetersiz diyor. Geri çekilmem gerekiyor diyor. Doğru. Ee, Suriye cephesi başarılı olunarak kapanmıştır. Zaten burada bir başarıdan bahsedilmiyor ki. Hayır, başarılı olunmuyor. O yüzden üç de yok. Cevabım Adana diyorum ve geçiyorum sekizinci soruya. Bir nefes alıyorum ve devam ediyorum. Verilen metinden hareketle İstanbul'un sosyal, siyasi ve kültürel dokusunun Mustafa Kemal'in fikir hayatına doğrudan etkileri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin başkentine ilk gelişi eğitim amaçlıdır. Başkent devletin kalbinin attığı yerdir ve burada siyasi faaliyetleri yakından takip etmek mümkündür. Mustafa Kemal'in İstanbul'da bulunduğu Beyoğlu ve Galata civarı şehrin batıya açılan yüzüydü. Avrupa elçiliklerinin yoğun olduğu bir semtti. Hemen her gün tiyatro, konser, davet, balo gibi sosyal faaliyetler düzenleniyordu. Bu dönemde Avrupa'da olan her şey Beyoğlu'na yansıyordu. Galata'da basım evleri, bankerler, doktorlar, avukatlara ait çok sayıda iş yeri vardı. Günlük Fransızca gazeteler Avrupa'dan bilgi akışını sağlayan önemli kaynaklardı. Mustafa Kemal okul yıllarında arkadaşlarını konferans niteliğinde konuşmalar yaparken sonraki yıllarda yıllara da İstanbul'da evinde arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiş, ülke sorunlarını tartışmıştır. Ayrıca o yıllarda arkadaşlarıyla gazete ve dergi hazırlamıştır demiş. Şimdi hangisi yer almaz? Kültürel alanda daha donanımlı hale gelmesine zemin hazırlamış mıdır? Evet. Tiyatroya gidiyor, konsere gidiyor, işte balolara gidiyor. Üstüne elçilikler orada, elçiliklerle görüşüyor diyoruz. Yani kültürel alanda daha donanımlı hale gelmiştir. Monarşinin Türk toplumu için gereklerini fark etmiştir.
Baktık burada monarşi ile ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman cevabım çıktı mı? Çıktı ama yine diğerlerine bakayım. Düşüncelerini başkalarına aktarabilme becerisi gelişmiştir. Evet, arkadaşları toplantılar düzenliyor. Gazete ve dergi hazırlıyor. Ülkenin içinde bulunduğu kötü durumdan kurtulmasına katkı sağlamaya çalışmıştır. Evet, yine aynı şekilde gazeteler, dergiler çıkararak. O yüzden cevabım Bolu diyorum ve dokuzuncu soruya geçiyorum. Yargılarından hangileri söylenebilir? Selanik Osmanlı'nın Rumeli, Rumeli'deki gel, konuşamıyorum, gelişmiş şehirlerinden biriydi. Şehirde Rumlar, Türkler, Ermeniler ve Yahudiler birlikte yaşamaktaydı. Şehir işlek limanı ile Ege Denizi'ne bağlanıyordu. Selanik'teki demiryolu ağı da bu şehri önemli merkezlere bağlıyordu demiş. Şimdi buna göre hangisi söylenebiliyor? Ticari hayatı hareketlidir. E neredeydi? Liman kent demiryolu vardı. Bir de liman kenti işlek bir limanı vardı diyoruz. Yani bir var. Bir söyleyebilirim. Farklı milletlere ev sahipliği yapmaktadır. Evet. Yazıyor zaten. İki de var. İki olmayanları eleyemiyorum. İç isyanlar toplumsal huzuru bozmaktadır. İsyanlardan bahsediyor mu? Hayır. Üç yok. Üç olanları elersem yine cevabım çıkmadı. Farklı kültürleri bir arada barındırmaktadır. Yine aynı mantığa geliyor. Şuraya geliyor. E bu da doğru o zaman. Nedir cevabım? bir, iki ve dört. Yani C. Tamamdır. Ve son sorum. Özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? on iki on sekiz Eylül bin dokuz yüz on tarihinde İngiliz ve Fransız birliklerinin ortaklaşa düzenledi-, düzenledikleri Picardy askeri manevralarına Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal ve Fethi Bey gözlemci olarak gönderildi. Mustafa Kemal bu tatbikatların düzenleniş biçimleriyle ilgili dikkat çekici ve doğru askeri yorumlar yaptı. Ayrıca hava kuvvetlerinin önemini belirterek hava kuvvetlerine sahip olan orduların ileride daha başarılı olacaklarını belirtti. Picardy manevralarındaki faaliyetlerine bakılarak Mustafa Kemal'in yetenekli as-, bir asker olma, evet, askeri yeteneğiyle dikkat çekiyor dedik. İleri görüşlü olma, evet, hava kuvvetlerinden bahsediyor. Vatanını ve milletini düşünme, yani burada bizim vatanımızla ve milletimize ilgili bir şey söylemiyor. O yüzden cevabımız bir ve iki diyoruz ve sorularımız bitiyor arkadaşlar. Sorular dediğimiz gibi çok kolay. Kaçırmayın. İlk ünite çok kolay diyorum ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.